İyi günler arkadaşlar. Bugün kendi yaptığımız dinamometreyi sizlere sunacağız. Öncelikle yapacağımız deneyin malzemelerini sayarım sizlere. İlk başta bir tane pense, sonra bir tane enjektör, bir adet ataç, bir adet lastik, bir tane süpürge çalısı ama tel olursa daha iyi olur. Çünkü bu biraz yumuşak olduğu için enjektöre girmeyebilir. Öncelikle enjektörün ucundaki lastiği çıkartıyoruz. Daha sonra lastiği enjektörün uç kısmına bağlıyoruz. Sıkıcana bağlayalım ki yerinden çıkmasın. Daha sonra sivri olan tarafını makasla kesiyoruz. Ondan sonra ip yardımı ile enjektörümüzün lastiğini enjektörün ucundan girdirmeye çalışacağız. İpimizi de şuradan alalım. Evet, ipimizi de çıkardık. Çıkardıktan sonra lastiğimizin orta kısmına bağlıyoruz. İyicene bağladıktan sonra enjektörün içinden geçirmeye çalışacağız ip yardımıyla. Enjektörümüzü girdikten sonra lastiğimiz de yavaş yavaş çıkıyor. Burada ipimizi kestikten sonra enjektöre iğne. Öncelikle dinamomuzun başına iğnemizi taktıktan sonra bir çengel oluşturmaya çalışacağız. Evet, iğnemizi taktık. Şimdi onunla bir çengel oluşturacağız. Çengelimizi oluşturduk gördüğünüz gibi. Daha sonra ataç yardımı ile Dinamometremizin üst kısmına ataçı girdiriyoruz. Buradan da böyle güzel bir çengel oluştu. Evet arkadaşlar, dinamometremiz hazır durumda. Şimdi bir tane kuplu bardakla dinamometremizi deneyeceğiz. Bardağın kupuna dinamometremizin çengelini takıyoruz. Ve sayıları size göstererek deniyoruz. Gördüğünüz gibi sıfırdan 6 basamağına çıktı. Böylece dinamometremizin ne işe yaradığını gördünüz. Sizlere iyi günler dilerim arkadaşlar.